Nice hasretler biriktirdim kendime gurbet, sevdama sıla yüreğimde. Kar olup yağdı üşümelerime donan gözyaşların. Sanki sen alev oldun da ben mi yanmadım? Rüzgar çarparken nefesini kuruyan hazanıma, çiğ olur buğusu gönlümdeki vadilerin. İki pınar akar sinen üstünde, yasladım başımı kahrının duvarına. Susuzluktan yanmışlığım kuruyan dudaklarımda, sen sundun badeyi de ben mi kanmadım? Ufkun karanlığında kayboldu gözlerinin mavisi ve kızılında yandı saçların. Bağırdım gırtlağım parçalanana dek gidişinin arkasından. Duymadın hıçkırıklara karışan feryadımı. Elimde kaldı bir demet papatya ve sevdamı döktüğüm üstüne. Kaybolup gittin, uzaklarda kaldı bakışların. Umut işte dönersin diye, sanki sen döndün de geri, ben mi dönmedim? Ölene kadar denilen, uğrunda ölünesi aşklar vardır hani. Yeminler edilen sonsuza dek diye, bu muydu yani? Yamaçlara düşen kırağı gibi canıma düşen soğukluğu yokluğunun ve sonbahar hüznü yapraklarımda ıssız ve sessiz yolculuklarım var derin ummanlarına kara sevdanın. Yelken açmışım umutlara bunca umutsuzluğa rağmen. Yüreğime gizledim yüreğini. Öldürdüm ne varsa içimdeki yoklukları. Sen bana öl dedin de ben mi ölmedim? Doruklarında acılarımın titreyişi ve sancılı gecelerde yaşarken tüm bedbahtlığını hayatın. Hayalin mum ışığında kelebek ve tebessümün Yusufçuk penceremde. Kardelen gibi, çiğdem gibi, füruzantem gibi del de gel karanlıkları, doğ hey olası gecelere. Zühre yıldızım darda koyma beni. Sanki bana sen gel dedin de ben mi gelmedim?